Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta Twitch droplar nasıl alınır? Twitch droplar nasıl aktif edilir? Takımların dropları tek tek mi alınacak? Bunlarla ilgili bir sürü soru sormuştunuz. Bunları şimdi sizler için tek tek cevaplayacağım. Öncelikle arkadaşlar, Twitch droplar yarın büyük bir ihtimal, bugün ayın onu, yarın ayın on biri, yani on bir Aralık e, saat akşam ondan sonra aktif edilecek arkadaşlar. Zaten burada dakikası dakikasına yazıyor. on altı Aralık'ta bitecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, bayağı bir drop mevcut. Bunları şimdi nasıl alacaksınız? Bunları almak için ne yapmanız gerekiyor? Bunları detaylı bir şekilde sizler için anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu siteye bir giriş yapıyoruz. Şöyle ben bir sayfayı yenileyim. Nasıl yapacağımızı beraber e, detaylı bir şekilde anlatacağım. Şöyle ben bir çıkış yapayım. Şimdi arkadaşlar, buraya girdiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi bunların ne anlama geldiğini, nasıl yapacağınızı şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz işte bir saat, üç saat, beş saat, yedi saat, dokuz saat ve on bir saat olmak üzere ve alttaki e, Twitch Rivals de dahil. Almak için bunları tek tek izlemeyin. Sebebi şu. Şu an örnek veriyorum, yayında olan bir Twitch yayıncısı varsa, mesela BLOOPRİNT ya da Haijun, görmüş olduğunuz gibi bunun yayını izlediğiniz zaman hem bu kayayı alacaksınız iki saat sonra, hem de bu görmüş olduğunuz Twitch Rivals ödülünü alacaksınız. Yani bir saat sonra bunu, iki saat sonra ise onu alacaksınız. Diğer bir şey ise arkadaşlar, herkes sormuş. Takımlardan bir tane mi takım gelecek? Hayır arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz bütün takımların karşılıklı her şeyini, bütün e, Twitch droplarını alabileceksiniz. Yani pembenin, işte green'in ya da işte turuncunun, görmüş olduğunuz bütün takımların e, drop hediyelerini alabileceksiniz ücretsiz bir şekilde. Şimdi arkadaşlar, bunları almak için ne yapmanız gerekiyor? Bunları yapmanız için iki şey gerekli. Eğer daha önce Twitch hesabıyla Steam hesabını bağlamayan arkadaşlar için söylüyorum. Buraya connect dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi Twitch ve Steam üzerinden giriş yapmamızı istiyor. Önce Twitch üzerinden giriş yapacaksınız. Twitch hesabınızı bağlayacaksınız. Sonra Steam hesabınızı bağlayacaksınız arkadaşlar. Sonra aktif edeceksiniz. Çok basit. Şöyle örnek göstereyim. Twitch'ten giriş yaptığınız zaman buradan e, Twitch hesabınız kayıtlıysa otomatik olarak yetkilendir diyeceksiniz. Aynı şekilde Steam'le giriş yap dedikten sonra da Steam'le de giriş yapıyorsunuz, yetkilendir diyorsunuz ve Steam'le Twitch hesabınızı birleştirmiş oluyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi iki hesabım da şu an aktif şekilde bağlanmış. Sonrasında arkadaşlar, Twitch Drops'a geldiğinizde görmüş olduğunuz gibi yarın bu kilitlerin hepsi kalkacak.
Siz yarın örnek veriyorum Twitch yayınında olan yayıncıyı hangisini istiyorsanız, misal örnek veriyorum Blueprint'e girdiğinizde şöyle bir, tabii şu an yayından çıkmış, hemen başka yayın, ha mesela POSTY diyelim. POSTY sürekli yayında oluyor. Evet. POSTY şu an yayında. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an burada hemen droplara giriyorum ben göstermek amacıyla. Burada arkadaşlar şu an benim diğer Rust ödüllerinden aldığım bütün ödülleri görüyorsunuz. Burada arkadaşlar şöyle bir, e, ben buraya görsel koyacağım. Şöyle bir yazı çıkacak. Örnek veriyorum işte, e, yüzde sıfır POSTY şapkası çıkacak ve yüzde bir üst kısımda da Twitch'in hediye verdiği küçük bir plaket çıkacak. Bunu iki saat izledikten sonra bu şapkayı hediye olarak alıyorsunuz. Sonrasında bir saat süreceği için bunu da hediye olarak tekrar alıyorsunuz. Bunları aldıktan sonra burada şimdi al diye küçük bir, e, sekme çıkacak arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Ona bastığınız an Steam hesabınıza otomatik olarak size gönderecek. Eğer ki siz bunu şimdi al dedikten sonra check for buna tıklıyorsunuz. Otomatik olarak şimdi al dediğiniz hediyeyi Steam hesabınıza otomatik olarak gönderiyor. Diğer bir şey ise arkadaşlar, hemen şunu da sizlere aktarayım. Çok kişi sormuştu. Bilgisayar istasyonu arkadaşlar bir yayıncıya Twitch Prime haricinde, Twitch Prime haricinde iki abonelik hediye edeceksiniz. Size Steam üzerinden bir key verecek arkadaşlar. Steam üzerinden alınan key'i Steam'deki hemen şuradan göstermek istiyorum. Şuraya geliyorsunuz. Oyun ekle diyorsunuz. Ondan sonra Steam'de ürün etkinleştir diyorsunuz. Bu kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Kabul et diyorsunuz ve hesabınıza bilgisayar istasyonu geliyor arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Yani bilgisayar istasyonunu almak isteyen arkadaşlar için bir Twitch yayıncısına iki adet, tabi Rust Twitch yayıncısına iki adet e, abonelik hediye etmek zorundasınız ve bunu Twitch Prime'de kabul etmiyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak iki abonelik yok, üç abonelik var. Ortalama e, yirmi altı buçuk liraya falan denk geliyor üç abonelik. Bunlar da almak isteyen arkadaşlar varsa bu şekilde alabilir. E, ben detaylıca anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Gene aklına takılan soru işareti olan arkadaşlar varsa YouTube üzerinden videonun altına ya da Discord'dan bana bildirebilirler. E, detaylı bir şekilde anlattım. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın.